Herkese merhabalar. Bu videomuzda TradingView platformunda demo işlem nasıl yapılır hızlıca bunu öğreneceğiz. Öncelikle TradingView web sitesine giriyoruz ve grafik sekmesine geliyoruz. Grafik sekmesinde en aşağı tarafta işlem paneli tuşuna basıyoruz. Ardından karşınıza aracı kurum seçenekleri çıkacaktır. Bu noktada Paper Trading veya kağıt işlem seçeneğini seçiyoruz. Gördüğümüz gibi TradingView logosunun olduğu seçenekte üstüne geldiğimizde bağlan tuşu ortaya çıkmaktadır. Buradan bağlan tuşuna basıyoruz. Karşımıza bir uyarı çıkıyor. Tekrar bağlan diyoruz. Ve şu anda sistem otomatik olarak bizi TradingView demo hesabına aktarmış durumda. Sağ tarafta hesap bakiyesini görebiliriz, sermayeyi görebiliriz, açıktaki kar veya zarar oranını görebiliriz. Dilerseniz burada açık emirlerinizi, işlem geçmişinizi, hesap durumu geçmişinizi ve işlem günlüğünüzü teker teker görebilirsiniz. Peki nasıl işlem yapabiliriz? Örnek vermek gerekirse şu anda Bitcoin dolar grafiklerine bakmaktayız. Diyelim ki şöyle 5 dakikalık grafiklere bakalım ve daha kolay bir örnekle karşılaşalım. Örnek vermek gerekirse 5 dakikalık grafiklerde işlem yapmak istiyoruz. Bu noktada hızlıca analizimizi yaptıktan sonra mesela şu anda direnç bölgesinden bir geri dönüş görmekteyiz ve fiyatın aşağı yönlü devam etme ihtimali mevcut. Diyelim ki fiyatın satış baskısının yükseleceğini düşündük ve bir satış pozisyonu açmak istiyoruz. Bu noktada sağ tıklayarak işlem seçeneğine geliyoruz ve yeni emir oluştur tuşuna basıyoruz. Gördüğümüz gibi karşımıza hangi fiyattan almak istediğimiz, limit emir mi, piyasa emir mi, stop emir mi, nasıl bir işlem türü seçmek istediğimiz hepsi teker teker burada özelleştirilebilmekte. Şu anda satış emri açmak istediğimiz için sol üstten sat seçeneğini seçiyoruz. Bu örnekte hızlıca işleme girmek istediğimiz için piyasa emrini seçiyoruz ve miktarı giriyoruz. Bu noktada Bitcoin miktarı olacaktır. Eğer döviz çiftlerinde işlem yapıyor olsaydık bu lot birimi olacak. Ardından zarar durdur ve kar al seviyelerimizi de önceden belirleyebiliriz. Ve gördüğümüz gibi diler dolar bazında riske atmak istediğimiz miktarı, dilersek de yüzdesel bazda riske atmak istediğimiz miktarı girebiliriz. Gerekli verileri buraya girdikten sonra sat emrini verdiğimizde sistem otomatik olarak satış emrini verecektir. Gördüğümüz gibi şu anda satış emri verildi ve demo hesaplarda satış yönlü bir işleme girmiş durumdayız. Turuncu çizgide zarar durdur yani stop seviyemizi, kırmızı çizgide açığa satış yönlü işlem açtığımız seviyenin giriş noktasını ve yeşil çizgide de hedef seviyemizi görebiliriz. Fiyat buraya geldiğinde işlemimiz otomatik olarak kapanacaktır. Dilersek bunları aşağı yukarıya çekerek tekrardan işlemimizi modifiye edebiliriz. Bu şekilde teker teker yaptığımız bütün işlemler aynı MetaTrader 4 demolarında olduğu gibi burada da işlem geçmişine kaydedilecektir ve bütün gerekli veriler her an ulaşılabilir olacaktır. İşte siz de bu şekilde TradingView platformunda demo işlem yapabilir ve stratejilerinizi önceden test edebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler.